Merhaba arkadaşlar, beşinci sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci sorumuz, Güneşin genel özelliklerinden dört tanesini maddeler halinde yazınız demiş. Ben size yedi sekiz tane madde söyleyeyim arkadaşlar. Siz de içerisinden dört tanesini seçip cevap anahtarınıza yazabilirsiniz. Öncelikli olarak güneşimiz bir yıldızdır. Sonra güneş şekil olarak küreye benzer arkadaşlar. Dünya gibi katmanlardan oluşur. İçerisinde özellikle hidrojen ve helyum gazlarını barındırır. Yeryüzündeki yaşamın, yani dünyamızdaki hayatın temel kaynağı güneştir arkadaşlar. Aynı zamanda da etrafına ısı ve ışık yayar. Yani doğal ışık kaynağıdır. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle şunu da söyleyelim. Kendi etrafında dönme hareketi de yapar. Bunu da belirtelim. Isı ve ışık kaynağıdır demiştim. Yeryüzündeki yaşamın kaynağıdır demiştik. Bir yıldızdır. Dünyadan kütle ve çap olarak çok büyüktür. Bunu da yazabilirsiniz. Şeklimiz küreye benzer. Kendi etrafında dönme hareketi yapar. Bu şekilde buradan dört tanesini seçebilirsiniz arkadaşlar. İkinci soru. Ayın yapmış olduğu hareketleri maddeler halinde yazınız. Arkadaşlar şu dünya olsun. Bu ay olsun. Bu da güneş olsun. Ben şekil çizerek söyleyeceğim. Sonrasında maddeler halinde yazacağım zaten. Ayın öncelikle arkadaşlar kendi ekseni etrafında dönme hareketi var. Daha sonra dünyanın etrafında dolanma hareketi var. Son olarak da dünya ile beraber güneşin etrafında dolanma hareketi var. Kaç etti arkadaşlar? üç tane hareketi var. Şimdi bunları maddeler halinde yazalım. Şurayı da ben bir sileyim öncelikle. Şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Ayın kendi etrafında dönmesi, ayın dünyanın etrafında dolanması, ayın dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanma hareketi şeklinde üç hareketi vardır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. üç. Mantarların yararlarından üç tanesini yazınız demiş. üç taneyi bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Şapkalı mantarların bazıları besin olarak tüketilir. Penisilin adı verilen antibiyotik küf mantarından elde edilmiştir. Hamurun mayalanmasında, sütten peynir elde edilmesinde maya mantarlarından yararlanılır şeklinde üç adet yazabiliriz. dört. Çiçeksiz bitkilere beş örnek veriniz. Kitaplarımızda da vardı arkadaşlar. Çiçeksiz bitkilerin çeşidi çok fazla değildir. O yüzden o az olan seçenekleri bilirsek diğer bitkilerin çiçekli olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çiçeksiz bitkilere örneklerimizi yazalım. Öncelikle yosunlar arkadaşlar ve iki çeşit var hatırlarsak. Su yosunu ve bunun yanında da kara yosununu ekleyebiliriz. Şu şekilde yazalım. Sonrasında arkadaşlar hatırlarsak yine kitaplarımızda var. At kuyruğu. Bir başka özellik kibrit otumuz var arkadaşlar. Kibrit otu. Son olarak da eğrelti otunu örnek olarak verebiliriz arkadaşlar.
Kaç oldu? bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinci soru. Aşağıdaki şemada boş bırakılan yerlere omurgalı hayvan gruplarının isimlerini yazınız. Bakın omurgalı hayvanlar diyor arkadaşlar. İlk olarak ne diyelim? Memeliler, sonrasında balıklar, sonra kuşlar, sonrasında sürüngenler, en son olarak da kurbağalar. Altıncı soru. Yukarıdaki tabloda bulunan canlılardan A demiş, hangileri omurgasızdır? Omurgasızlar özellikle arkadaşlar böcekler gelecek aklımıza. Böceklerden sonra da denizde yaşayan bazı kabuklu hayvanlar ki bunlar midye, deniz yıldızı, karada yaşayan salyangoz, solucan bunlara örneklerdir. Seçeneklere bakalım. At, serçe, hamsi, arı, bakın böcek arkadaşlar. O yüzden şuraya yazalım. Arı. Devam ediyoruz. Fil, köpek. Bakın örümcek yine böcek arkadaşlar ve omurgasızdır. Hemen şuraya yazalım. Örümcek. Sonrasında bu kalemin baykuş, kertenkele, kurbağa, sazan demiş ki bunlar omurgalı hayvanlardır arkadaşlar. O yüzden yazmıyoruz. Devam ediyoruz. Hangilerinde yavru bakımı vardır? Yavru bakımı hatırlarsak arkadaşlar memeli ve kuşlarda vardı. Şimdi at memeli bir hayvandır. Hemen yazıyoruz atı. Serçe kuştur arkadaşlar. Yavru bakımı vardır. O yüzden serçeyi de yazıyorum. Hamsi bir balıktır ve balıklarda yavru bakımı yoktur. Arı, fil, bunlar da yine bakın arı da böcek olduğu için yavru bakımı var demiyoruz arkadaşlar. Fil hatırlarsak omurgalı bir hayvan ve memeli bir hayvandır. O yüzden yavru bakımı vardır. Köpek yine memeli bir hayvandır. Yavru bakımı vardır. Köpek diyoruz. Örümcek, bu kalemun, baykuş bakın kuş olduğu için yavru bakımı vardır. Hemen yazalım. Baykuş. Kertenkele, kurbağa ve sazanda yavru bakımı yok arkadaşlar. Hangileri yumurta ile çoğalan omurgalıdır? Bakın omurgalı olanları soruyor ve yumurta ile çoğalacak. Arkadaşlar at memelidir, doğurur. O yüzden burada yumurtayla çoğalmıyor. Serçe kuş arkadaşlar, kuşlar yumurtayla çoğalır ve omurgalıdır. Hemen yazalım. Serçe. Hamsi bir balıktır, omurgalıdır ve üstelik yumurtayla çoğalır. O yüzden hamsiyi de yazıyoruz. Arı omurgasızdır. O yüzden yazmıyoruz. Yumurtayla çoğalır ama omurgalı değil. O yüzden yazmadık. Fil memelidir, doğurarak. Köpek yine doğurarak, yumurtlama yok. Örümcek yumurtayla çoğalır ama omurgası yok. O yüzden bunu da yazmıyoruz. Bu kalemun arkadaşlar kertenkeledir ve yumurtayla çoğalır. Yani sürüngendir. O yüzden buraya bu kalemun diyoruz. Sonra baykuş, bakın kuş olduğu için yumurtayla çoğalır. Hemen yazalım. Baykuş. Aynı şekilde kertenkele, kurbağa ve sazan. Bunlar da arkadaşlar yine yumurtayla çoğalır. Buraya sığmadı. Hemen şuraya yazalım. Şuraya ek, şuraya ekleyeyim arkadaşlar. Bakın şöyle. Kertenkele, Sonrasında kurbağa ve son olarak da sazan. Bunun sayısı biraz fazla oldu arkadaşlar. Devam edelim. Ç. Hangileri yavrularını sütle besler demiş. Memeli hayvanlar arkadaşlar sütle besler. Memeli olan burada at, bakıyoruz, fil ve köpek. Başka var mı? Yok. Evet, bunları yazalım. At, fil ve köpek. Devam ediyoruz. D. Hangileri doğurarak çoğalır? Tabii ki yine memeliler arkadaşlar. Yani sütle besleyenler. Aynısını yeniden yazıyoruz. At, fil ve köpek. Yedinci soru. Aşağıda en fazla elli Newton'u ölçebilen on bölmeli dinamometreler verilmiştir. Buna göre dinamometrelerde okunan kuvvet değerlerini noktalı yerlere örnekteki gibi yazınız. Arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Maksimum yani en fazla elli Newton ölçebiliyorlarmış ve on bölmeliymiş bunlar. O zaman şunu hesap etmemiz gerekiyor. Şu her bir bölme kaç Newton'u gösterir onu bulmamız gerekiyor. on bölmeli olduğu için arkadaşlar her bir bölmenin değerini bulmak için ona bölüyoruz. elli bölü on dediğimiz zaman buradan beş çıkar. Yani şu her bir renkli kısım arkadaşlar beş Newton'muş. Şimdi bakın dikkat ediyoruz burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi bölme var arkadaşlar burada. Ve bunun her biri beş Newton olduğu için yedi çarpı beşten otuz beş buluyoruz. Aynı işlemi ikinci dinamometremizde yapıyoruz. Bakın kaç bölme var arkadaşlar? Bir tane. Ve bir tanesi beşti hatırlarsak. O yüzden buraya beş diyoruz. Diğer dinamometremize bakıyoruz. bir, iki, üç, dört tane var. Bunların hepsi beş arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bakın dört tane beş olduğu için beş, on, on beş, yirmi. Burası da yirmi Newton'u gösteriyor. Diğerine bakıyoruz. bir, iki, üç bölme var. beş, beş ve beş. beş, on, on beş Newton. Son olarak bakın bir, iki tane. beş, beş. Ne oldu? beş, beş daha on. on Newton. Bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. sekiz. Hasan aşağıdaki dinamometreyi kullanarak önce yirmi Newton'luk bir cisim, daha sonra A ve B cisimlerinin ağırlıklarını ölçüyor. Hasan dinamometreye yirmi Newton'luk bir cisim astığında dinamometrenin dört birim uzadığını görüyor. Daha sonra A cismini dinamometreye astığında beş birim, B cismini dinamometreye astığında yedi birim uzadığını görüyor. Dinamometrenin yirmi Newton'luk cisimle birlikte hangi cismi bağlarsa dinamometre doğru ölçüm yapamaz. Bizden şunu istiyor arkadaşlar. Buraya yirmi Newton'u asıyoruz. Daha sonra buna A ya da B'yi ekleyeceğiz. Ancak bakın ölçüm yapamayanı sorduğu için elliden fazla olması gerekiyor toplam değerimiz. Yani yirmi Newton artı A ya da B dediğim zaman bizim dinamometremiz doğru ölçüm yapamayacak. Çünkü maksimum elli ölçüyor. elliden fazla bir değeri bulmamız gerekiyor.
Öncelikle A ve B'nin ağırlığını bulalım arkadaşlar. Nasıl buluyoruz? Öncelikle yirmi Newton'u astığım zaman dört birim uzamış ve her bir birimin şuradaki aralıkların değerini bulmam gerekiyor. Bunun için de yirmiyi dörde bölersem arkadaşlar beş olur. Yani beş Newton. Her bir bölmemiz beş Newton'muş. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi A'yı astığımız zaman ne kadar gelmiş? Bakın beş birim. Ne yapıyoruz? beş çarpı beş diyoruz. Buradan yirmi beş Newton buluyoruz arkadaşlar. Şimdi yirmi beş Newton'u ben yirmiye ekliyorum. Ne olur arkadaşlar? yirmi beş yirmi daha. Buradan kırk beş olur. kırk beşi ölçebiliyor mu elli? Evet, ölçebiliyor. Demek ki A'yı asarsak yanlış ölçüm olmuyor. Bakın doğru ölçüm oluyor. O zaman B'yi buluyorum. B kaç birim uzamıştı arkadaşlar? yedi birim. Ağırlığını bulmak için yedi çarpı beş diyoruz. Buradan otuz beş Newton buluyoruz. Bakın yirminin üstüne ben otuz beşi eklersem arkadaşlar buradan sonuç elli beş olur. Bu şekilde elli beşi bu dinamometre ölçemez. Çünkü maksimum ölçeceği değer elli Newton'du. Cevabımız arkadaşlar B cismi. Şuraya yazalım. B cismi. dokuz. Aşağıdaki paraşütlere özdeş kutular bağlanmış ve paraşütler aynı yükseklikten serbest bırakılmıştır. Paraşütlerin yüzey genişlikleri küçükten büyüğe doğru bir, iki ve üç şeklindedir. Arkadaşlar bakın en küçük bu. Sonra iki biraz büyümüş. üç ise en büyük. Ama kutularımız aynı kutular. A. Paraşütlerin yere inme süreleri büyükten küçüğe doğru sıralayın. Bakın yere inme sürelerini soruyor arkadaşlar. Yani saat tutacağız. Süresi en büyük olan, yani en geç aşağı ineni bulacağız. Büyük olan arkadaşlar tabii ki üçtür. Sürtünmesi çok fazla olduğu için yavaş yavaş inecek. Bu da sürenin fazla olması demektir arkadaşlar. O yüzden şöyle diyoruz. üç büyüktür iki büyüktür bir. Dikkat ediyoruz, bize süreleri soruyor. B'ye bakıyoruz. Hava direnci en fazla olan paraşütten en az olana doğru sıralayınız. Yine bu da aynı şekilde olacak arkadaşlar. üç büyüktür iki büyüktür bir. Neden dersek yüzeyi büyük olanın hava sürtünmesi daha fazla olur. O yüzden üç, iki, bir şeklinde yazıyoruz. onuncu soru. Sürtünme kuvvetini arttırmak için yapılması gerekenlere iki örnek veriniz demiş. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sürtünme kuvvetini arttırmanın en iyi yolu arkadaşlar yüzeyleri pürüzlü hale getirmektir. Buna da hemen iki örnek söyleyelim. Birincisi ne yapıyoruz? Okul merdivenlerinde kaydırmaz bantlarla kaplıyoruz ki bunlar yüzeyleri pürüzlüdür arkadaşlar. Hemen söyleyelim şuraya.
Okul merdivenlerine kaydırmaz bantlar yapıştırmak. Bir diğeri nedir arkadaşlar? Kışın bot giyiyoruz değil mi? O yüzden de botlarımız tırtıklı olduğu için kaydırmaz bantlar gibi onlar da sürtünmeyi arttırmış oluyor. Ya da kışın yine ne yapıyoruz? Araç lastiklerine zincir takıyoruz arkadaşlar. Hemen yazalım şuraya. Araç lastiklerine zincir takmak. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.